Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> ne oynuyoruz? P E S oynuyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben biraz hastayım. Şimdi oyunumuza girelim. Ee, bu neymiş? Yok, bunu oynamayalım. İsterseniz arkadaşlar eFootball Ligi oynayabiliriz. Hatta girin eFootball Ligi oynayalım. This is crazy. This is our nation. Arkadaşlar öncelikle bir de şunu söyleyeyim, Ramazan ayınız kutlu olsun. <clears throat> Allah oruç tutan herkesin orucunu kabul etsin. Çık. Çık. Arkadaşlar bu arada yenilirsem özür dilerim. Uzun zaman oldu yani, biraz kötü olabilirim. Icardi var adamda, her türlü yenerim. O sırada takımına baktığımda ben beş yüz kişi. Benim kadrom bu şekilde arkadaşlar. Kaleci Ederson, stoper Delight, sol bekimiz Roberto Carlos, sağ bek Araujo, sağ kanatımız Foden. Ben onu sağ kanat yapayım. on numaramız Ankara Messi, sol kanatımız Joao Felix, solağımız Mbappe, sağımız Salah, gizli forvetimiz Neymar, Harry Kane de forvetimiz. Rakip bilgisine gidiyoruz. Hmm, güzel ama kötü. Yani Galatasaray takımı kurmuş kardeşimiz. Tamamdır kardeş, ben seni yenerim. O sırada Roberto Carlos'la bir tane faul yaptıklarında vurduğum gol. Orta sahadan uf çok iyi olurdu be. Arkadaşlar Minecraft videosu attım bugün.
So the wait is over, we can finally get going. Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game.
Evim güzel olmuş mu sizce? Ben oraya Okan Buruk de ya.
Hugely anticipated, hugely hyped, undoubtedly the place to be at this moment in time.
Ben oraya şey mangal da yaptım <laughs> arkadaşlar. Neyse çok uzatmadan maçtayız.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Şimdi Harry Kane'in vuruşuyla başladı. Neymar değil. Ne, Muhammed Salah. <clears throat> Gördü Phil Foden.
We have already started here.
Foden müthiş sıyrıldı ama Lizarazu.
Demir. Demir. Bastı gidiyor Demir. Demir. Icardi'ye bir pas. Irz düşmanı Icardi atamıyor. Neymar'a gelen top olmadı. Lizars. Şimdi Phil Foden. Foden. Muhammed Salah. Salah. Bir çekti. Olmuyor.
Mohamed Salah, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
Dries Mertens alamadı. Şimdi Neymar.
A little quicker in his distribution then, and
Mertens. Dries Mertens.
Looking for the runner.
Lizars. Lizars. Bir orta Emrecan'a doğru Emrecan. Şimdi Araujo.
He did make it.
Gördü Muhammed Salah. Muhammed Salah. Bir çekiyor. Top Monici'de. Icardi, Mertens. Kaptırdı. Araujo'dan De Ligt'e doğru gelen top.
Brave defending, and they got away with it.
Emrecan.
Oh, super tackle.
Demir.
Outnumbered and under the cosh.
Demir.
That had to be spot on.
Sacha Boey bir ortak. Neymar. O nasıl şut?
Oh, that is rather wayward.
Bu arada arkadaşlar birazdan ben bir şut çekeyim, gol olsun yani.
Manchester United certainly look a very capable counter-attacking team. They're direct, they're quick, and to be honest, they're full of belief that it'll pay off.
Bakın şimdi. Ederson dikti topu. Harry Kane ve Ederson. Ederson kafa topunu indirdi. Icardi. Icardi. Şimdi Lizars. Messi kaptı.
Joao Felix.
Joao Felix. Joao Felix müthiş hareketler Joao'dan.
And here's the chance to counter. No question, that's a foul.
Faul. Roberto Carlos deneyim mi arkadaşlar? Atarsam sese gel Ümidi'den daha güzel bir gol olur bu arada. Deneyeyim mi? Deneyeceğim. Sırf sizin için arkadaşlar. Carlos. Deniyorum. Şuraya çek. Ah be, ortaya kadar dolduramadım. Olmaz. Ah!
Too close for comfort.
Vallahi gol zannettim. Ay, sıyırmış. Olamaz. Of ya. Foden.
Foden picks it up for the goal kick.
Şimdi Neymar.
Oh, he's trying to skip past his man.
Neymar. Ah be. Şimdi Messi kaptı.
Neymar.
Neymar. Neymar sen ne yaptın?
Torreira. Oh, he's going to be pulled back for that one.
Faul. Roberto Carlos gücü. Haydi Roberto.
And he has shown him a yellow card.
Haydi Roberto. Atarsın sen buradan. Abi atarsa ağlarım mutluluktan, biliyor musunuz? İlk Roberto ile free kick golüm olur. Hmm, o seksen dört vuruyor, güzel. Abi çok bastım. Of.
That was travelling.
Orta seviyede basacaktım orada ya.
Poorly directed kick from the keeper.
Delight.
He's given it away.
Roberto. Roberto Carlos şimdi. Kaptırdı Roberto. Demir.
Nice little ball through.
Emrecan Ünal.
That's been cut out. Well played. Messi.
Şimdi Messi.
Now they can break here.
Ankara Messi verdi Mbappe. Kylian Mbappe.
Messi, he's left his man.
Verdi Messi. Messi.
There's a good bit of goal to aim at here.
İçeriden bir orta.
Kane!
Bu arada arkadaşlar. Ne out mu?
Oh, just lacked a decent finish.
Adamın ayağına değdi bu arada. Fernando Muslera. Muslera kullanıyor. Haydi. Beşiktaşlı olanlar arkadaşlar siyah beyaz kalp bıraksın.
Roberto Carlos is there and he can pick it up. Gets to show off his quick feet. And there's his chance to lead the count. Oh, they could be caught out here.
Icardi. Irz düşmanı Icardi.
Couldn't quite squeeze that one through.
Araujo. İndirdi Ankara Messi. Neymar. Neymar.
Could move up a gear here.
Phil Foden. Phil Foden.
Torreira does really well there.
Phil Foden.
Strong defending.
Şimdi Neymar. Neymar. Gördün Muhammed Salah.
Oh, he's found support out wide.
Salah. Bir orta.
Climbs up big.
Kafa. Direkt. Harry Kane direkt vurdu.
Played out towards the right wing. Pulls it back.
Foden bir orta. Harry Kane. Ya Kane ya sen düzgün vururdun.
No, not the best of headers.
Ne oldu sana ya? Arkadaşlar başka ne videosu gelmesini istiyorsunuz yorumlara yazın. Last of Us'a başlayabilirim isterseniz. Last of Us'a.
Gets his pass away. No messing about, just bludgeoned away.
Çıktı. Saça boya ona yetişene kadar oha.
Referee has given a corner.
Zaten dünyanın orada sol bekte Roberto Carlos olsa. Foden. Foden.
Messi with the short one.
Aldı topu. Foden müthiş çekti. Foden. Fernando Muslera.
And the keeper passes the test.
beş metre uçtu.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Lizars. Dries Mertens. Mertens.
How many interceptions have we seen now?
Şimdi Joao. Joao'dan Mertens'e.
Someone's got to up the quality and set an example.
Neymar.
Neymar.
Neymar. Neymar. Kaptırdı topu. Şimdi Foden.
Foden. It's all a little bit desperate, but it's got the job done.
Foden çok güzel sıyrıldı.
Well, I thought they got off lightly there.
Foden'dan Messi'ye.
The odds were stacked against them.
Messi o nasıl pas ya?
Deftly done.
Messi.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Şimdi Joao Felix'e.
Yeah, the idea was right.
Arkadaşlar atarsak gol olur.
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Bir orta. Kafa. Ah! Ah! Onu nasıl atamadın?
Oh, terrific save from the keeper. Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Joao. Joao yapma.
It's their second corner of the game.
Olmadı. Şimdi Foden. Çekti topu. Foden. Kaleci Fernando Muslera.
Foden simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
Çok güzel. Araujo. Foden. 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 Phil Foden. Foden. Şimdi Ankara Messi. Ankara abi.
Terrific effort, just off target. Well, the keeper looks perplexed. That was hit with real ferocity.
Irz düşmanı. Icardi deyince sürekli o geliyor.
Not the best distribution from the keeper.
O hocam taban kaldırdı. Joao Felix.
Bonucci makes the interception. Now it's Neymar. Bit of a communication breakdown there, it seems.
Delight. İlk yarı sıfır sıfır sonlanıyor. Time Group arkadaş, az önce ben sabah e, birisiyle karşılaştım, bir tane adamla. E, adam çok garip oynadı. Birinci klasmanda ve Suudi Arabistanlı bir, ikincisi de e, şey sıralamaya girmiş bir tane adam. Ben onu anlayamadım nasıl girdiğini. Bir takımı benden daha güçsüz. iki bin altı yüz elli dokuz gücü var, benim iki bin yedi yüz bir var ve çok kötü oynuyorum. Ben biraz defansa da önem vermeliyim ama ya defanslarım yok benim.
Besiktas clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it.
Şimdi Emrecan değil, Ederson. Bir dikti Harry Kane, indirdi Mbappe. Sacha Boey kaydı ve topu aldı. Sacha Boey, Mertens, Demir, Emrecan Ünal, Sacha Boey, De Ligt. Kumanda kırıldı.
The keeper's done ever so well. The keeper really dug out his defence then. A magnificent
Ederson, Salah. Ne oldu be? Allah, cinleşti adam.
Uncompromising. Did well to step in there. That was more than necessary. And the pass is intercepted.
Çıkar. Bravo beyler, bas. Roberto kullanıyor büyük bir ihtimal. Aynen. Bak şu aralık beni benden alır. Ya abi. Joao işte yakıyor takımı. Ben Messi bu arada arkadaşlar çıkartacağım oyundan. altmış birlerde.
Neymar showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Şimdi Neymar. Değil Muhammed Salah. Neymar zannettim yani.
He's got away. Played it again.
Foden bir orta kafa Muslera.
Great leap! Now, who's going to be first to this?
Fernando Muslera.
Could be danger here. And it's pulled back.
Bir orta kafa.
That is good defending. It's been repelled. That's a smashing touch to get him away.
Mbappe müthiş sıyrıldı rakiplerinden.
He's found a way through.
İçeri girdi bir orta kafa.
Takes aim and crosses. Up to meet it!
Muslera.
That's a fine save. Came sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Emrecan hırs düşmanı Icardi, hırs düşmanı Icardi şimdi.
Gets away from his opponent. Plenty of room for the shot.
Icardi.
Oh, shooting chance!
Ya abi bu kadar kötü takımdan gol yemezsin Ederson.
Finally, he has breathed life into the game.
Ama aga boş kale attı ya, benim suçum değil ki.
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare.
Of ya abi ne yapıyorsunuz ya?
It's, it's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late.
Oğlum yok ki olsun. Morientes'te bir değişiklik yapalım bakalım nasıl oynayacak.
Besiktas are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now.
Morientes Harry Kane'e bıraktı. Harry Kane'den Mori.
Manchester United.
Mori girer girmez attı. Morientes girer girmez. Ben dedim bu adam adamın dibi.
That is his time, and does he not know it?
Morientes girdiği gibi atar.
He gave it plenty and some.
Bu adam çakar bak aga.
Crashed it in. Well, the technique generates the power in that situation, and his power is assured.
Mük. Baka kaldı Muslera.
Too many goalkeepers up against it.
Aferin beyler aynı şekilde.
And it didn't take him long.
Torreira.
Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored.
Şimdi Zaniolo. Oha Zaniolo var orada.
That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
Çok güzel bir şans. Pas.
Besiktas grab the equaliser and we're all square.
Salah. Ne yapıyorsun Salah?
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
Sen kafayı mı yedin?
Tails most definitely up now.
Roberto ne yaptı lan?
And that has been clubbed away. The changes then in quick succession.
Uzun birisi lazım Harry Kane.
Icardi. Heh, bas şimdi. Bak nereyle bas? Orayla. Salah bravo oğlum. Bas Salah.
He's shifting through the gears here.
Yetişemez Bonici. Aferin Salah, sorun değil.
Beautiful simplicity about this contest.
Sacha Boey, Zaniolo.
Willing running on one side, dogged defence on the other.
Roberto Carlos Ben Yedder'in meydan okudu oğlum.
Mukiele.
Mukiele.
Not much subtlety about that challenge.
Aha! Dalga geçtim adamla. Hii. Mertens aldı. Ha, bravo. Vurdu.
And he'll shoot here.
Aferin Ederson.
That could be a costly miss.
Vur oğlum ileri.
Well, maybe the tension around this game played a part in that, because he should have put that.
Bravo. O sırada oyuncunun gerçek adı Sarper'dir.
Loose pass, and they could be in.
Dırınız. Torreira.
Don't you just love the level of intensity here?
Dizars. Phil Foden kaptı topu.
Neither is prepared to back down, and, and to be honest, that's how it should be.
Gördü Muhammed Salah. Salah bir orta. Kafa Muslera. Kafa.
Same again, same outcome.
O siyahi kardeşimiz kim?
They're just lacking the cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Ayıptır, Vinicius'muş. Neymar. Ya Neymar ya. Ya Vinicius ya. Vinicius yüzünden aga. Yüzde yüzlük gol şansıydı o Vinicius ya. Öf Vinicius öf. Yaktı takım. Neymar indirdi topu. Ya Neymar'ın bir suçu yok ki. Ben de oradan olsam atamazdım yani.
They've got it back as soon as they gave it away.
Aha. Mori vur. Gol! Morientes sen nesin be? Morientes sen dünyanın en iyi futbolcusu musun? Nesin ya?
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back and, and bit hard.
Aga sen nesin Mori? En yüksek oyuncum.
And he's done it again.
Bundan sonra Morientes aga ya.
He's got his second.
Çok iyi oynuyor. Yine Morientes.
Having turned the game on its head, now can they hold out?
Yine.
Well, look, Peter, I feel I've got to stress that there's still time for another, so we can't be too presumptuous yet.
Harry Kane'e pas gitmiyor.
Quite squeezed that one through. Besiktas can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think.
Ben Yedder. Hayır hayır hayır. Aferin be. Aferin.
Harmlessly behind.
Ay, hocam el el hocam el. Şimdi Neymar indiremiyor. Mertens, Ben Yedder, Icardi, Zaniolo. Bir orta Ben Yedder. Zaman harca zaman.
Oh, and they really should have been made to pay.
Vurdu.
Mbappe.
Çok güzel bir pas Mbappe.
Oh, and he's through the middle.
Şimdi Ankara ne?
Neymar.
Ankara Neymar ne ya?
He is through here.
Whistle's gone and they've got themselves a free kick.
Sarı hocam kırmızı kart ama ya.
Well, not the best way to deal with it, but the, the old threat of pace clearly made him feel a tad uncomfortable.
Vurdu bu arada gerçekten bayağı. Ay Roberto buradan atar bu arada. Atar mı sizce ya?
Not much doubt about who's going to take this one.
Mesela o vuruyor.
What a save from Muslera!
Aa!
Oh, he's pulled off a fine save.
Bayağı iyi döndü ya.
Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and, and deal with it well.
Son atak.
Number three coming up.
Son atağı izliyoruz.
Neymar goes short, and it's Roberto Carlos.
Neymar Roberto Carlos'a bıraktı. Ve maç sonlanıyor.
And the referee brings it to a close. Besiktas did it the hard way, a testament to their great powers of recovery.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
They have defied the odds.
Takipte kalmayı unutmayın. Abone olup like attıysanız hoşça kalın.
Morientes taking in the accolades, having been named man of the match, and deservedly so.
Hoş, hoşça kalın ne ya? Hoşça kalın ve.